Merhaba, herkese kolay gelsin. Arkadaşlar özellikle iki tane yorum gelmiş rampada deneyin diye. Ben ovalık bir alandayım, Iğdır'dayım. Burada öyle rampa falan yok. Araba bu şekilde gidişi falan, yani bassanız hızlanıyor. Şöyle şey göstereyim. Şu an 37 gösteriyor ama bunu açıklayacaktım. Bu göstergeyi falan bir video yapacaktım ama vakit yok. Şu an 40 gösteriyor ama 20-22'lerde falan gidiyor. 60 gösterince 40'lar, 41 falan gidiyor. Bu şekilde sesi içeride biraz fazla ama dışarıdan sesi az arabanın. Gidiyor işte yol, rampa çıkışları falan, küçük rampalarda falan çıkışı güzel. Yani çıkıyor en azından. Şöyle aynaları şu şekilde. Orta aynası da yok. Gece içerisi karanlık. Yani anahtarı bulmak için resmen takla atıyorsunuz. Buraları ben kapattım. Buralar normalde açık. Kışın buraya artık soğuğa girdiğimiz için kapattım süngerle.
Arkadaşlar video bu kadardı. Herkese iyi günler diliyorum.